Şimdi tahtadaki örneklere bakmadan önce o dediğimiz sadeleştirme olayına bir not düşelim. Yani işlemlerdeki olaylarda. Mesela üç kere dört bölü iki kere üç denildiğinde veyahut da üç artı dört iki kere üç denildiğinde ya da üç artı iki çarpı dört iki çarpı üç denildiğinde hangilerinde sadeleştirme olur, hangilerinde sadeleştirme olmaz, bu çok önemli arkadaşlar. Bakıldığında üç kere dört iki kere üç. Şimdi burada eğer işlem sadece çarpmaysa iki tarafta da bu ortak olan şeyleri direktman ne yapabiliriz arkadaşlar? Sadeleştirebiliriz. Yani dört bölü iki kalır. dört bölü ikiden de sonuç ne yapar? iki yapar. Fakat ikinci örnekteki gibi burada çarpma olduğu halde burada çarpma yoksa sen bu üçleri ne yapamazsın? Kesinlikle ve kesinlikle sadeleştiremezsin. Sadeleştirmeye kalksan ne kalır? dört bölü iki kalır. Yani cevabın sadeleştirme mantığıyla iki çıkması lazım. Ama bakıldığında sonuçta üç artı dört nedir? yedidir. iki kere üç nedir? altıdır. Yani doğru sonuç nedir arkadaşlar? yedi bölü altıdır. Sadeleştirsen iki çıkıyordu. Kesinlikle sadeleştirmiyorsun. Burada da bakın. Burada çarpma, burada çarpma olabilir ama bir tane toplama veyahut da bu toplama değil de çıkarma da olabilirdi. İşin içine bir tane toplama çıkarma girdiğinde ben bu üçleri veyahut da bakın burada çarpma var, burada çarpma var. Peki bu ikileri sadeleştirebilir miyim? Onu da kesinlikle yapamıyorsun. Yani seni sadeleştirme için yukarıda da full bir şekilde işlem olarak çarpma, ne toplama ne çıkarma girecek araya. Ve aşağıda da aynı şekilde sadece çarpma işlemini görmen gerekiyor. Yani burada ne üçler sadeleşir ne ikiler sadeleşir. Burada yapacağın şey şu: işlem önceliği çarpmada üç eksi iki kere dört ne yapacak? sekiz yapacak. iki kere üç ne yapacak? altı yapacak. üçten sekiz çıkarırsak eksi beş bölü altı çıkacaktır. Yani bu önemli bir not. Şimdi başka bir olaya da bakalım. Bir önemli not daha var. Mesela artı sekiz bölü ya da ne diyelim buna biz? Eksi sekiz bölü dört ile sekiz bölü eksi dört ya da bu şekilde eksi sekiz bölü dört. Üçü aynı şey midir? Yani birbirlerine eşittir mi, eşit midirler? Bakalım arkadaşlar. Normalde hepsini sekiz bölü dörtten sonuçta sonuç olarak hepsinden bir iki gelecek. İşaretlere bakalım. dört burada artı görünümlü. Eksi artıya böldüğünde burası ne yapıyor? Eksi yapıyor. sekiz bölü dörtten de iki yapıyor. Burada da aynı mantık. sekizi dörde bölüyorum iki. Sonuçta burada sekizin önünde görünmez artı, dördün önünde eksi, artının eksiye bölümü yine ne yapar? Eksi yapar. Bu da zaten direkt sekiz bölü dört iki ve başında ne var? Eksi var. Demek ki arkadaşlar hepsi birbirine neymiş? Eşitmiş. Yani sen bu eksiyi ister pay kısmını al, paydaya artı ver ya da paydaya eksi ver, pay kısmına artı ver ya da git tam kesirin ortasına al bu eksiyi. Üçünde de arkadaşlar kesinlikle aynı sonucu elde etmiş oluyorsunuz. Yani böyle bir eşitlik vardır Diyoruz. Şimdi örneklerimize bakalım. Rakamları farklı, iki basamaklı birbirinden farklı üç tane doğal sayı. Şimdi yavaşça inceleyelim. Bir defa iki basamaklı sayı yazacaksın. İki basamaklı sayı yazacaksın. Ve bunların yazdığın sayıların rakamları farklı olacak. Rakam neydi arkadaşlar? Semboldü. Yani sen iki basamaklı sayı yazarken kullanacağın sembollerin birbirinden kesinlikle ne olması lazım? Farklı olması lazım. Bir sayı için konuşuyorum. Ve bu sayılar birbirinden de ne olacakmış arkadaşlar? Farklı olacakmış. Bak, sayıyı oluştururken rakamlar farklı olacak ve bu sayılar da birbirinden farklı. üç tane bu şekilde doğal sayı yazacaksın. Doğal sayı dediği sıfırdan büyük olacak. Yani sıfır da olur ama iki basamaklı diyorsan sıfırdan büyük olacak. Pozitif olacaksın manası var. Bunların toplamı en az kaç olur diyor. Şimdi e, rakamları bir yazalım. Neydi? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi bunları kullanaraktan üç tane iki basamaklı sayı yazacağız. Yani iki basamaktan üç tane sayı kullanacaksam toplam kaç sayı kullanacağım? altı tane sayı kullanacağım. Şimdi birbirinden farklı dediği için bir kullandığımı diğerinde kullanmamaya özen göstereceğim. Çünkü sen hem rakamları farklı diyorsun. Yani mesela şöyle bir şey söyleyebiliriz. Rakamları farklı, iki basamaklı, birbirinden farklı üç doğal sayı. Şimdi mesela en küçük olarak neyi söylersiniz? Otomatikman bu değerleri olabildiğince onlar basamağında kullanmaya çalışacaksınız. Yani gidip de yedileri, sekizleri, dokuzları falan olabildiğince kullanmamaya çalışacağım. Bakalım ne kadar becerebileceğiz bunu. Yani gidip de mesela sen onlar basamağına biri kullanman daha mantıklı. Onlar basamağın değeri çünkü çok yüksek. Şimdi gidip de mesela buna on diyebilirsin. Doğru bir şey yapmış olursun. Ama gideceğin ikinci şeye ne demen lazım? iki ile başlaman lazım. Yani en değersiz adamları gidip de, çünkü sıfırı sen ilk hanede kullanamıyorsun. Yani böyle bir sayı yazamazsın. Böyle bir sayı yazarsan bu sayı olur ama iki basamaklı bir sayı olmaz. O zaman sen kullanabileceğin, o ilk hanede kullanabileceğin üç tane sayı yazacaksan şu üçlüyü şu şekilde alt alta yaz. Yani gidip de bu dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzları ilk haneye getirme. O zaman çünkü sayıyı ne yapmış olursun? Büyütmüş olursun. Mantıken bir, iki, üçü kullandıysan, bir, iki, üçü kullandıysan burada gittik onu aldık. Burada gidip de neyi alabilirim arkadaşlar? ikiyi aldığıma göre e, şöyle bir şey söyleyelim. Kullanılan rakam bir daha kullanılmamalı desin bize. Eğer böyle bir şey diyorsa ki desin, o zaman sen bir ile sıfırı artık kullanamazsın. ikiyi kullandın. üçü gidip burada heba etme. Birler basamağında niye üçü kullanayım? Ben öbür sayıda onlar basamağında üçü kullanır. Daha böyle tasarruf etmiş olurum. O zaman üçü de kullanamazsan dört, beş, altıyı artık kullanacaksın. O zaman ikinin yanında ister dördü kullan, ister beşi kullan. İsterseniz dördü kullanırsınız. O zaman beşi de nerede kullanırım? Burada kullanırım. Yani hiç altıya, yediye, sekize, dokuza kesinlikle gitmiyorum. O zaman şu toplam değeri benim için ne yapacaktır arkadaşlar? En küçük toplam değeri yapacaktır. Yani cevap otuz beş, yirmi dört, on toplamından elli dokuz, on daha ne olacaktır? altmış dokuz olacaktır. İki basamaklı en büyük tam sayı ile en küçük tam sayının farkı kaçtır diyor. Şimdi iki basamaklı en büyük tam sayıyla en küçük tam sayı diyor arkadaşlar. Şimdi en büyük iki basamaklı tam sayı kaçtır? doksan dokuzdur. Doğru mudur? Yani iki basamaklı yazıyorum ve en büyük bunu yazabilirim. doksan dokuz. İki basamaklı en küçük tam sayı kaçtır dediğimde ne dersiniz bana? Sanki on der gibi duyuyorum ama kesinlikle arkadaşlar on değil. Eğer bana gidip de iki basamaklı en büyük ve en küçük doğal sayı deseydi işin negatif boyutu kesinlikle olmayacağından dolayı sen yine en büyüğüne doksan dokuz derdin. O zaman en küçüğünü de iki basamaklı olarak on derdin. Farkı da ne yapardı? seksen dokuz yapardı. Ama burada ne demiş arkadaşlar? Bakın çok önemli. Lütfen altını çizin. Tam sayı demiş. Peki bu tam sayının pozitif veya negatif olduğuna dair bir bilgi vermiş mi? Vermemiş. O zaman böyle konuşuyorsa bu eksi de olabilir, sıfır da olabilir, artı da olabilir. Bu da aynı şekilde eksi olabilir, sıfır olabilir, artı olabilir. Düz bir şekilde tam sayı demişse, genel konuşmuşsa hepsini alabiliyor. O zaman sen en büyük tam sayı olarak bakarken artı tarafa bakarsın. Artı doksan dokuzu söylersin. Peki en küçük tam sayı derse o zaman arkadaşlar tam dediğine göre işin negatif boyu olduğundan sen gidip de on deme işte. Tam sayı dediğinden dolayı kimin üzerine oynarsın? Negatifin üzerine oynarsın. Peki en küçük iki basamaklı negatifin üzerine oynarsanız neyi söylersiniz? Eksi onu mu söylersiniz? Hayır. Sayı doğrusu mantığına bakarsak sıfır buraya gittikçe küçülüyor. Yani senin iki basamaklı en son söyleyeceğin şey nedir arkadaşlar? Eksi doksan dokuzdur. Yani eksi on dersen daha büyük bir şey söylemiş olursun. İyice küçül diyorsan nereye kadar gideceksin? Eksi doksan dokuza kadar gideceksin. Yani senin iki basamaklı yazacağın en büyük tam sayı en büyük dediği için pozitifin üzerine ektim artı doksan dokuz. En küçük tam sayı dediği için negatifin üstüne ektim eksi doksan dokuz. Ama lütfen dikkat. Bu sayıların nesi demiş oluyor? Farkı diyor. Yani bu sayıyla bu sayıyı ne yap diyor? Çıkar diyor. O zaman araya ne olacak arkadaşlar? Bakın ekstra bir tane daha eksi girmiş olacak. Otomatikman iki işaret yan yana geldiğinde aradaki işlem neydi? Çarpmaydı. Sen eksi ile eksiyi ne yapacaksın? Artı yapacaksın. Cevap doksan dokuz artı doksan dokuzdan ne olacaktır? yüz doksan sekiz olacaktır. Bakın çok önemli soru gruplarından. Yani çok kaçacak tip soru gruplarından. Yani iki basamaklı en büyük dediği için tam diyor. O zaman ben pozitifin üzerine oynarım.
En küçük tam diyor. Doğal dese on olacaktı ama tam diyor ve işaret belirtmemişse o zaman eksinin üzerine oynama şansım var. O zaman eksi doksan dokuz diyorum. Farkı dediğinden dolayı araya bir eksi daha giriyor ve eksi ile eksi birbirini ne yapıyor arkadaşlar? Artılıyor. O zaman da sonuç yüz doksan sekiz çıkıyor. Şimdi sekiz basamaklı bir sayıyla dokuz basamaklı bir sayının çarpımı en çok dediğinde yani hep dokuz, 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 dokuz olaraktan bir çarpma yapabilirim ama işlem çok uzun. Yani nasıl yapacağım? sekiz basamaklı dokuz, dokuz, dokuz yazacağım. Aynısını dokuz basamak için yazacağım. Çarpacağım, o bana maksimum verecek. İşte uzun iş arkadaşlar. Burada şöyle bir not var. Bu not önemli. Püf noktadır. Şöyle bir şey. A basamaklı bir sayı ile B basamaklı bir sayının çarpımı çarpımı en çok en çok A artı B en az A artı B eksi bir basamaklıdır. Bakın bu önemli bir püf nokta. Maksimumu direktman bu basamakların toplama, minimumu da bir eksi. Yani en maksimumla en minimum arasında sadece bir basamak oynuyor. O da elde farkıdır zaten. Yani sen sekiz basamaklı ile bir dokuz basamaklı bir sayının çarpımı en çok dersen direkt topluyorum. Yani on yedi basamak. Minimum kaçtır dersen yine topluyorum ama kaç çıkartıyorum arkadaşlar? bir çıkartıyorum. Bakın bir ekleme falan yok. Direkt toplanmış hali maksimum, bir çıkartılmış hali de bana minimumu vermiş oluyor. Bu da püf nokta olarak arkadaşlar bulunsun. Şimdi örneklerimizle devam edelim. Bir diğer örneğimizde şunu soruyor. Toplamları, toplamları kırk olan, kırk olan birbirinden, birbirinden farklı iki doğal sayının çarpımı en çok kaçtır? En az kaçtır? Şimdi bu şekilde bir soru var elimde. Toplamları kırkmış arkadaşlar sayılarımın ve birbirinden farklı olacak. Ki doğal sayı olacak. Doğal sayı sıfır ve sıfırdan büyük. E şimdi bakıldığında toplamları kırk olacak şekilde bunların çarpımını en çok nasıl alırım ve en az nasıl alırım? Şimdi ben bir not düşmüştüm. Ne demiştim? A çarpı B, yani size çarpma veriliyorsa toplamın en büyük değeri için farkı açıyordum mesafeyi. En küçük değeri için de ne yapıyordum? Mesafeyi kısıyordum. Size bu sefer toplam verilmişse not.
A artı B verilmişse, yani bir şeyin toplamı verilmişse iki ifadenin. A çarpı B en çok isteniyorsa, bakın o notun tersi oluyor. En çok isteniyorsa veyahut da A çarpı B en az isteniyorsa. Eğer arkadaşlar en çok isteniyorsa, bakın buradaki mantık tam tersi. Toplam verilmiş çarpmanın en çok olması isteniyorsa birbirine olabildiğince yakın seçilirler. Az isteniyorsa da uzak seçilirler. İsterseniz görelim. Mesela toplamları kırk olacak şekilde. İsterseniz yakın seçelim. Şimdi yakın, en yakın olduğu yer neresiydi? Dedim eşit olduğu yer. Ama bunlar birbirinden ne? Farklı. O zaman mesela sen ifadeyi en çok istiyorsan yakın seçeceksin. En yakın olabileceği şey arkadaşlar toplamları kırk. Mesela en yakın yirmi yirmi olabilirlerdi. Ama birbirinden farklıysa birazcık açacaksınız arayı. Ne alabilirsin? yirmi bir ile on dokuz alabilirsin. Bakın gerçekten de toplamları kırk yapıyor ve mesafenin en dar olduğu durum. Birbirlerinden farklı oldukları için. İşte bunun çarpma sonucu arkadaşlar benim için maksimum sonucu verecektir. Minimum sonuçta da olabildiğince ne yapacağım bunları? Uzak seçeceğim. Şimdi toplamları kırk olacak şekilde bu mesafeyi olabildiğince genişletin diyor. Şimdi genişletin diyor ve doğal sayı demişse benim doğal sayılarım kaçtan başlar? Sıfırdan başlar sonsuza gider. O zaman sen mesafeyi genişletmek istiyorsan zaten en alt sınırın kaç? Sıfır. O zaman bir tanesine sıfır de. Toplamları kırk olduğu için diğeri kaç olacaktır arkadaşlar? kırk olacaktır. Bakın çarpma sonucu gerçekten de kaç çıktı? sıfır çıktı. Yani sen o arayı geniş tuttuğun zaman, geniş tuttuğun zaman çarpma sonucu ne oluyor? Minimum oluyor. Arayı kıstığın zaman mesafeyi bunun çarpma sonucu ne olacakmış arkadaşlar? Maksimum olacakmış. Yani yirmi bir çarpı on dokuzun sonucu neyse en çok değeri verecek. sıfır çarpı kırkınki de bana en az değeri verecek. Mesela aradan bir değer alsan ne diyelim biz bunlara? İşte on beş çarpı yirmi beş alabilirsin. Bak gerçekten de hani toplamları kırk olan iki sayı. Çarptığınızda ne yapıyor arkadaşlar? üç yüz yetmiş beş gibi bir şey yapıyor. Yani bu değerden daha düşük bir değer oluyor ama bu değerden de daha yüksek bir değer oluyor. Dikkat ederseniz siz mesafeyi açtıkça açtıkça sonucu ne yapmış oluyorsunuz? Küçültmüş oluyorsunuz. Peki bu soruda farklı demeseydin olurdu. A çarpı B en çok kaç olurdu? A çarpı B en az kaç olurdu? Farklı demeseydi. O zaman sen Bunları en çok istiyorsan olabildiğince yakın seçmeyecek misin? Yani bunların arasını yakın seçtiğinde, olabildiğince yakın seçtiğinde çarpma en yüksek olacak. Şimdi sen çarpmanın en yüksek olması için yakın istiyorsun. E farklı demiyorsa o zaman bunları ne düşünmen lazım? Eşit düşünmen lazım. Çünkü ne dedik? Eşit oldukları durum o farkın minimum olduğu durumdur. O zaman toplamları kırk olacak şekilde ben bu sayıları nasıl yazarım? yirmi çarpı yirmi olarak yazarım. Yani yirmi çarpı yirmiden ne yapacaktır sonuç? dört yüz yapacaktır. İşte bunu deme hakkım olur eğer farklı demezse. En az derse bir şey değişmez. sıfır çarpı kırk derim yine. Çünkü en geniş hali, yani mesafenin en geniş olduğu hal bu olmuş olacak. Yani yirmi çarpı yirmi dikkat ederseniz dört yüzdür. yirmi bir çarpı on ne yapar? on dokuz ne yapar arkadaşlar? Şurada çarparsak bir kere dokuz dokuz, yüz seksen dokuz. Buradan da toplarsak üç yüz doksan dokuz yapmış oluyor. Bakın dikkat edin. Yani sen bak yirmi yirmi dediğinde o mesafe eşit olduğunda, tam minimum olduğunda sonuç dört yüz. Biraz açtığında yirmi bir on dokuz yaptığında bak sonuç ne oluyor? üç yüz doksan dokuza düşüyor. Biraz daha açarsan üç yüz doksan dokuzdan da inecek. Aç aç aç, en son bu kadar açtığında bak sonuç nereye kadar düşmüş oluyor? Sıfıra kadar düşmüş oluyor. Son kez notu tekrarlıyoruz. Sana toplam verilmişse çarpmanın en çok değeri için birbirine yakın seçilirler. Farklı demiyorsa bu yakınlık eşitliktir. En az diyorsa da birbirlerinden olabildiğince ne yaparsın? Uzak seçersin. Önemli bir not. Diğer bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Örnek. Toplamları, toplamları elli olan, elli olan farklı iki pozitif pozitif tam sayının çarpımı en çok kaçtır? En az kaçtır şeklinde soralım. Bakıyoruz arkadaşlar. Toplamları verilmiş çarpımının en çok değerini soruyorsa o farkı ne yapacağız? Olabildiğince yakın seçeceğiz. En az diyorsa da olabildiğince ne yapacağız farkı? Açacağız. Farklı dediği için arkadaşlar, mesela farklı demese yirmi beş yirmi beş alabilirdim. Eşit aldığım durum çünkü en yakın olduğu durumdu. Farklı dediği için biraz açacaksınız. Ne olması lazım bunun? yirmi altıya yirmi dört olması lazım. İşte bu sonuç sizin maksimum sonucunuzu verir. yirmi altı ile de yirmi dördü çarptığımızda ne yapacak? dört, yirmi dört, dört, sekiz ne yapacak? yüz dört yapacak. Burası da elli iki, altı yüz yirmi dört çıkacak.
Yani maksimum eğer farklı derse altı yüz yirmi dört. En az bak doğal sayı olduğunda hemen sınırını belli ediyordun. Yani zaten senin en az söyleyebileceğin en alt sınır kaçtı? Sıfırdı. Burada sayılarının kimliği ne? Pozitif tam sayı olması. Yani birden başlarlar ikiye, nereye kadar giderler? Artı sonsuza kadar giderler. Pozitif tam sayı dediği için senin en alt sınırı ne olacaktır? Artı bir olacaktır. O zaman sen bu minimum değil de maksimum fark arıyorsan, çünkü en azda ne yapacaktık? O farkı uzak seçecektik. Bir tanesini olabildiğince en alta çekmek istiyorsan bir yaparsın. Toplamı elli olduğu için diğeri ne olacaktır? kırk dokuz olacaktır. Ve ne olacak arkadaşlar sonuç? Çarpı olacağından bu da en düşük değer olacaktı. Eğer farklı iki doğal sayı deseydi ben bir tanesini ne alabilirdim o zaman? sıfır alabilirdim. Çünkü sıfır bir doğal sayıydı. sıfır çarpı elliden o zaman sonuç sıfır olurdu. Ama adam gidip pozitif tam sayı diyorsa ben kesinlikle sıfır alamam. bir alacağım. Toplamları elli olduğu için de buraya ne kalacak? kırk dokuz kalacak. Bu da benim minimum değerimi verecek. Farklı demeseydi ne olurdu? Farklı demeseydi. O zaman sen A çarpı B'yi, A çarpı B demeyelim. Buna en çok ne derdik? O zaman iyice yakın oldukları durum farklı demediği için eşit oldukları durum. El toplamları elli olan eşit durum ne olacak? yirmi beş çarpı yirmi beş olacak. Çarptığınızda da ne yapacak arkadaşlar? altı yüz yirmi beş olacak. Bakın dikkat edin yani eşit olduğu durum o farkın minimum olduğu durum. Sonuç altı yüz yirmi beş. Çok az açtığında farklı dediği için yirmi altı yirmi dört olduğunda bakın ne oldu? Sonuç altı yüz yirmi dörde indi. Biraz daha açsam inecek. Aç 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 inecek. İşte e, pozitif tam sayı dediği için en açılmış hali bu. Bakın kırk dokuza kadar ne yapıyor arkadaşlar? O değer iniyor. En az da bir şey değişir miydi? Değişmezdi. Zaten farklı demese de ben en küçüğünü bir seçecektim. Toplamları elli olduğu için yine diğerini ne seçecektim? kırk dokuz seçecektim. Bunda bir değişiklik olmayacaktı. Cevap bir ile altı yüz yirmi beş ile kırk dokuz olacaktı.